Cep telefonları, internet değil mi?
Öğrencilere Teknolojik Bağımlılıklar semineri.
Çok fazla e, hayatımıza girdi. Evet, faydalı tarafları var ama her şeyde olduğu gibi çok fazla onu abartılı bir şekilde kullandığımız zaman o bize zarar olarak da geri dönebiliyor.
Diyarbakır Büyükşehir Belediyesine bağlı bilgi evlerinde eğitim alan çocuklara yönelik Teknolojik Bağımlılıklar seminerleri başladı. Gençlik ve Spor Hizmetleri Daire Başkanlığına bağlı faaliyetlerini sürdüren Bilgi Evlerinde çocukların kişisel gelişimlerine katkı sunmak amacıyla farklı branşlarda seminerler düzenleniyor.
Ne tür oyunlar var? Hangi oyunları oynuyorsunuz? Brawl Stars. Başka hangi oyunlar var? Biraz daha, biraz daha, biraz daha oynayayım diyorsa o zaman ona artık ne olmuştur? Bağımlı olmuştur, değil mi?
üç hafta boyunca devam edecek program kapsamında Merkez Bilgi Evi, Selahaddin Eyyubi, Bismil Aziz Sancar ve Hani Gürbüz Bilgi Evlerinde Teknolojik Bağımlılıklar seminerleri düzenlenecek.
Sonra bel ağrıları oluyor, kas spazmı, gözlerimiz özellikle değil mi? Tabii ki beyin hücreleri üzerinde de zaten etkili. Biliyorsunuz korona zamanında ne oldu? Biz derslerimizi internet üzerinden yapmak zorunda kaldık.
Bu kapsamda ilk seminer Merkez Bilgi Evinde eğitim alan on iki ile on beş yaş arasındaki çocuklara verildi.
Gereğinden fazla, amacı dışında teknoloji, aynen o oyunları çok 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 fazla oynadığımız zaman o zaman sıkıntı olmaya başlıyor.
Büyükşehir Belediyesi Madde Bağımlılığı Danışmanlık ve Destek Merkezi Psikologlarından Serap Çapraz'ın verdiği seminerde, bağımlılık, teknoloji bağımlılığının belirtileri, risk altındaki gruplar, teknoloji bağımlılığının süreçleri, teknoloji ile ilişkiler başlıkları altında öğrencilere bilgiler verildi.
Ne yapacağız? Bir de dur o zaman ben bir internete gireyim. Dur ben bir P U B G oynayayım. Dur ben bir neydi diğer oyun? Şimdi nasıl başlıyor? İnsan nasıl bağımlı oluyor? Şimdi çocuklar öyle bir şey mi çocuklar? Nasıl biliyor, bitiyor biliyor musunuz? Önce bir on dakikayla başlıyorsun. Nasıl başlıyor?
Slaytlarda öğrencilere teknolojik bağımlılıkta dikkat edilmesi gereken unsurlar anlatıldı.
Önce can sıkıntısıyla başlıyor. Canı sıkılıyor. Ay canım sıkılıyor. Ne yapayım? Bir internete gireyim. Bir e, işte e, bir oyun oynayayım diyor.
Öğrenciler ise seminerde merak ettikleri soruları psikolog Çapraz'a yöneltti.
beş saat internet başında insana beş dakika gibi geliyor. Ama beş saatte bir düşünün insan neler yapar. Ama internetin başındayken o süre bize çok kısa geliyor. beş dakika gibi geliyor. Hem bedensel olarak bir yere mesela boy gelişimini olumsuz yönde.
Hocam beyin odaklanıyor.
Tabii ki. Nasıl buluyorsunuz o TikTok'taki şeyleri, videoları? Saçma değil mi sizce de? Değil mi? Çok saçma. Yani insana hiçbir şey katmayan.